O iş bende baba.
Ha.
Bu riskli olmasın?
Yok yok, yok o halleder onu.
Acı yok Fiko. Acı yok. Don't give up.
Ölün yeter senin, ölün. Sol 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 sağ. Yapıştır sol sağ.
Elini çek ne olur, ölüyorum.
Sen salma, gerisi kolay.
Çıkıp dayak yesek daha iyi. Abi sence kız mı erkek mi?
Ne bileyim lan. Doktor muyum ben? Bana bir bak, bak bana bir bak. Ben de parti verecek adam tipi var mı?
O parti olacak.
Aha geldiler geldiler.
<laughs>
Bravo.
Bravo, hoş geldin.
Al baba.
Ne oğlum bu?
Aç aç.
Aç, aç. Ne o?
Ay çok merak ediyorum.
Arka Sokaklar yeni bölümüyle Cuma akşamı Kanal D'de.